Sevgili dostlarım, bugün 7 Mart 2024 Perşembe. Kazdağları Akçay Dostluk Grubu olarak 4 arkadaşımızla Kızılkeçili üstü Kaz Dağları'nın eteklerinde Sütüven Şelalesi'ne geldik. Burası Akçay'a en yakın, en muhteşem şelaledir. İnsanların en çok gelip ziyaret ettikleri bir yerdir. Bu gördüğünüz muhteşem şelale menba suyu niteliğinde Kaz Dağları'nın onlarca şelalesinden sadece bir tanesidir. Hep söylüyorum, Kaz Dağları'nda böyle onlarca menba suyu niteliğinde şelale vardır. Kaz Dağları'nın da zaten özelliği ve bu bölgenin özelliği su ve sevgi beldesi, şehirleri, köyleri, kasabaları anlamına geliyor. Gerçekten bunlar içme suyudur. Bunun en üst çavlamında Gökböğek var. Hasan ve Emine'nin aşkının geçtiği bölüm. Hatta Emine'nin orada intihar ettiği, kendisini astığı, Hasan'ını ölü bulunca ben bunun hikayesini daha önce çektiğim videoda anlatmıştım. Hasan ve Emine'nin aşkı. Hem Sütüven Şelalesi'ni çektim, hem de Gökböğek Şelalesi'ni çektim. Veya da şelale demeyeyim de kaynak suyunu. O Gökböğek bölümü şimdi yine gideceğiz oraya. Orası Kızılkeçili'nin içme suyunu sağlıyor. Bu şelale ise Kızılkeçili çayını besliyor. Evet sevgili dostlar, etraf o kadar güzel, o kadar güzel, muhteşem. Evet, bugün arkadaşlarımızla buraya geldik. Nasıl bugün Sütüven Şelalesi?
Hocam çok güzel, çok güzel. Şelaleye bak efendim.
Güzellik.
Güzellik, doğa.
Evet, 5 kilometre yürüdük.
Çok şahane.
5'te dönüş, 10 kilometre.
Evet.
Arabayı aşağı bıraktık değil mi?
Aynen, aynen, evet, evet.
Aşağı mı indi arkadaşlar?
Çok güzel, aşağı indiler.
Dur ben de geleyim aşağı.
Biz inelim. Tamam.
Aşağıdan da çekeyim ben. Tamam.
Sevgili dostlar, ben de yavaş yavaş şelalenin tabanına aşağı iniyorum. Arkadaşlarım indi, onları takip ediyorum. Sevgili dostlarım, şelalenin tabanına indim. Artık burası Kızılkeçili çayının özelliğini taşıyarak Kızılkeçili çayı ismini alıyor. Sizler bu şelaleye gelmek için iki yol seçeneğiniz var. Birincisi Akçay'dan Kızılkeçili köyüne geliyorsunuz. Kızılkeçili köyünün içinden doğru yukarıya yol gider. Kime sorsanız gösterirler. Sütüven Şelalesi'ne gideceğim dersiniz. Oradan gidebilirsiniz. Bir de Zeytinli köyünden gelirsiniz. Zeytinli köyünden de Sütüven Şelalesi tabelasını takip edersiniz. Şu doğallığa bakıyor musunuz sevgili dostlarım? Asırlık çınar ağaçları. Evet, görüyorsunuz. Muhteşem manzara. Sevgili dostlar, şelalenin tabanına indik ama Bilal arkadaşım biraz daha yaklaştı fakat taban gözükmüyor diyor. Maalesef tabanını göremedik. Sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize Sütüven Şelalesi'nden arkadaşlarım adına selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkürler hocam.
Bu çektiğimiz videolarımızı izlemek için İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür, YouTube'dan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür, Facebook'tan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın dostlarım.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Sağ olasınız.